Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarım, Sayın Belediye Başkanım, Belediye Başkan Yardımcılarım, Türk Veteriner Hekimleri Birliği Merkez Konseyi Başkanım, Sayın Dekanlarım, Ankara Bölgesi Veteriner Hekimler Odası Başkanım, Veteriner Hekimler Derneği Başkanım, sivil toplum örgütlerinin çok değerli başkanları, temsilcileri, belediye, kamu kurumları ve bakanlığın çok değerli temsilcileri, enstitü ve yüksekokul müdürlerim, sayın hocalarım, idari personelimiz, çok kıymetli öğrencilerimiz ve aynı şekilde çok kıymetli misafirlerimiz, 2021-2022 dönemi meslek yemini ve mezuniyet töreni vesilesiyle bir aradayız. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Dekanı olarak sizlere hoş geldiniz diyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Çok zor bir pandemi dönemini açıkçası geçirdik ve bu süreç içerisinde geçtiğimiz yıl mezuniyet törenimizi biz Güneş Meydanı'nda, Tandoğan'da gerçekleştirdik. Tabii yakın zaman içerisinde yaşanan sel felaketleri ve meteorolojik olaylar açıkçası yine törenimizi aynı ortamda gerçekleştirmeyi istemiştik ama buna engel oldu. Ancak yine de böylesine güzel bir ortamda genç meslektaşlarımızın mezuniyet törenlerini gerçekleştirebiliyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz diyorum ve özellikle katkılarından dolayı bu kısa süre içerisinde bu imkanın hazırlanmasındaki desteğinden dolayı Sayın Rektörümüze de içtenlikle teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, hayvanların evcilleştirilmesiyle başlayıp günümüze kadar gelen veteriner hekimlik, hayvan yetiştiriciliği, hayvan ıslahı, hayvan hastalıklarının tanısı ve sağaltımı, tedavisi, salgın hayvan hastalıklarının kontrolü, halk sağlığı, çevre sağlığı, gıda güvenliği ve hayvan refahı gibi konularda hizmet üreten, çok geniş bir yelpazede hizmet üreten son derece köklü bir meslektir. Bu mesleğin açıkçası ilk uygulamaları geleneksel yaklaşımlar şeklinde olmuştur. Ancak özellikle 18. yüzyılda meydana gelen ve bugün nasıl ki Covid-19 bir pandemi şeklinde günümüzde ortaya çıkmışsa 18. yüzyılda da aynı şekilde ortaya çıkan sığır vebası pandemisi, bunun geniş kapsamlı etkileri veteriner hekimliğin bilimsel temellerle yapılması zorunluluğunu beraberinde getirmiştir. Bu düşünceyle dünyada ilk veteriner okulu Fransa'da Lyon şehrinde 1762 yılında kurulmuştur. Ülkemizde ise bu tarihten 80 yıl sonra 1842 yılında Askeri Veteriner Okulu şeklinde İstanbul'da 12 öğrenciyle eğitime başlamıştır. 12 öğrenci ama bugüne geldiğimiz zaman Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nin öğrenci sayısı yaklaşık 1600.
Ve 2022 yılı itibariyle mezun ettiğimiz öğrenci sayısı da 290'dır. Değerli katılımcılar, aslında burada biz sadece bir fakültenin mezuniyet töreni için bulunmuyoruz. İngilizce programı da dikkate aldığımız zaman iki fakültenin mezuniyet törenini gerçekleştiriyoruz ve biraz önceki birinci arkadaşlarımızın, öğrencilerimizin konuşması da bu yönde olmuştur. Hem Türkçe program hem de 2015 yılında başlatılan İngilizce programın birincileri şeklinde konuşmalar gerçekleştirilmiştir. Bu yıl 2020 yılında ilk mezunlarını verdik ve bu yılda 35 öğrencimiz İngilizce programından mezun ediyoruz. Tarihsel süreç içerisinde 1889 yılında Sivil Veteriner Okulu açılmıştır ve bu iki okul 1921 yılında birleştirilmiştir. Daha sonrasında 1948 yılında ise Cumhuriyet'in ilk üniversitesi olan Ankara Üniversitesi'nin bünyesine katılmıştır Veteriner Fakültesi. Bugün baktığımız zaman Kırgızistan ve Kıbrıs'ı da eklediğimiz zaman Veteriner Fakültesi sayısı 32'dir ve yaklaşık 40 bin civarında da veteriner hekim mevcuttur ülkemizde. Bugün için artık memnuniyetle söylemek gerekir ki Veteriner Fakültesi ve programlarının açılmasıyla ilgili asgari kriterler belirlenmiştir. Açıkçası bu son derece önemlidir bizim açımızdan. Laboratuvar, klinik ve staj gibi doğrudan uygulama yapmayı gerektiren veteriner hekimliği öğretim programları için bu durum son derece önemlidir. Başta Tarım ve Orman Bakanlığı olmak üzere Sağlık Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, belediyeler gibi birçok kamu kurumunda ve serbest olarak kliniklerde görev yapan meslektaşlarımız, veteriner hekimler hayvan sağlığını, çevre sağlığını ve halk sağlığını korumak için etkin şekilde çalışmaktadırlar. Değerli katılımcılar, veteriner hekimliği eğitim öğretimi genel kapsamları itibariyle değerlendirildiğinde lisans eğitimi, bugün mezuniyetini gerçekleştirdiğimiz lisansüstü eğitim, uzmanlık eğitimi ve sürekli eğitim olarak değerlendirilir. Açıkçası lisansüstü eğitim sağlık bilimleri enstitüleri vasıtasıyla sürdürülür. Uzmanlık eğitimi ise bizim kanayan bir yaramız niteliğindedir. İnşallah kısa sürede yönetmeliği hazırlandı ve başlatılmasını beklediğimiz bir süreçtir. Lisans eğitimine geldiğimiz zaman da öncelikli amaçlarımız temel veteriner hekimliği hizmetlerini yerine getirebilecek bilgi, beceri ve tutuma sahip, mesleğin etik kurallarını gözeterek uygulayan, araştıran ve sorgulayan, kendini sürekli yenileyip geliştiren, ulusal ve uluslararası düzeyde kabul edilen ölçütlerde veteriner hekim yetiştirmektir. Bu anlamda özellikle altyapısı ve akademik kadrosu yeterli, ulusal ve uluslararası düzeyde akredite olan fakültelerimizden mezun olmak, buralardan eğitim almak son derece önemlidir. Ve böyle baktığımız zaman Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi 2007 yılında uluslararası akreditasyonunu, Ve aynı şekilde 2015 yılında da ulusal akreditasyonunu alarak yoluna ve çalışmalarına devam etmektedir. Ve aynı şekilde yine memnuniyetle söylemek gerekir ki bu yıl itibariyle de ISO kalite belgelerini almıştır. 9001, 14001 ve 22000 olacak şekilde ve yine sıfır atık belgesini alaraktan çalışmalarına devam etmektedir. Sevgili genç mezunlarımız, 5 senelik meşakkatli ve bir o kadar da zor olan veteriner hekimliği öğrenimini tamamlayarak bugün Türkiye'nin en iyi fakültelerinden birisi olan Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun olmanın kıvancını yaşıyorsunuz. Bu yıl itibariyle 180 yıllık bir tarihe sahip olan Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesinden mezun olmak elbette son derece önemlidir. Buradan aldığınız bilgi, beceri ve disiplin ile meslek hayatınızı icra edeceksiniz. Unutmayın ki sizler dünyada bir milletin, bir ulusun İstiklal Marşı'nı yazan ilk ve tek veteriner hekim olan Akif'in, Mehmet Akif'in, dünyada ilk kök hücre çalışmalarını gerçekleştiren ve ülkemizi talidomid gibi bir faciadan koruyan Ordinaryüs Profesör Süreyya Tahsin Aygün'ün ve aynı şekilde sığır vebası hastalığına karşı uluslararası düzeyde aşıyı geliştiren, ilk kez geliştiren Adil Mustafa Şehzadebaşı'nın ve çok uzağa ya da çok gerilere gitmeye gerek yok, yakın zaman içerisinde Covid-19'a karşı ülkemizde tek kullanılan aşı olan Turkovac aşısını geliştiren veteriner hekim Profesör Doktor Aykut Özdağ Rendeli'nin mensup olduğu bir mesleğin temsilcilerisiniz. Sağlığın, halk sağlığının, çevre sağlığının, hayvan sağlığının, kısacası tek sağlığın en önemli ve ayrılmaz bileşenisiniz. Bizlerin gurur kaynağı olacaksınız. Mezun olmakla da açıkçası bizden ayrılmayacaksınız. Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi sizlerin her zaman için kalıcı evi niteliğinde olacaktır. Değerli genç meslektaşlar, mezun olurken sizlere biz anahtar olarak diplomanızı takdim edeceğiz, vereceğiz. Diplomayla birlikte bunu kullanarak, bu anahtarı kullanarak mesleğinizi icra etmek sizlerin elindedir. Eğer hayatta sevdiğiniz bir işi yapıyorsanız bir gün dahi çalışmış sayılmazsınız. Düsturuyla mesleğinizi severek icra edin. Mesleğinizi yaparken araştırmaya, okumaya, güncel gelişmeleri izlemeye devam edin. Unutmayın ki veteriner hekimliği mesleği her gün güncellenen dinamik bir meslektir. Hekimlik bir sanattır. Sanatınızı icra ederken, uygularken mutlaka deontoloji ve etik ilkeleri gözetin.
Değerli hocalarım, genç meslektaşlarımızın eğitim öğretim hayatındaki kilit isimler kuşkusuz sizlersiniz. Öğrenci kardeşlerimizi mesleki bilgilerle donatırken davranışlarınız ile de onlara örnek insanlar oldunuz. Özverili çalışmalarınızdan dolayı da her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Değerli velilerimiz, bugün elbette sizler için de son derece anlamlı ve özel. Yıllarca emek verdiğiniz, büyüttüğünüz evlatlarınız bir meslek sahibi olarak hayata atılıyorlar. Bu vesileyle sizleri de içtenlikle tebrik ediyorum. Sizler için de hayırlı olsun diyorum. Konuşmamı bitirirken programın düzenlenmesinde emeği geçenlere, başta desteklerinden dolayı Sayın Rektörümüze, rektör yardımcılarımıza ve yönetime, aynı şekilde mezuniyet düzenleme tertip komitesine ayrı ayrı her birine içtenlikle teşekkür ediyorum. Bununla birlikte yine aynı şekilde buraya kadar teşrif eden siz misafirlerimize, protokolümüzün değerli üyelerine de bu mutlu günümüzde bizlerle bir arada oldukları için ayrıca teşekkür ediyorum. Bütün bu düşüncelerle birlikte değerli genç meslektaşlarım, yolunuz ve bahtınız açık olsun. Hepinizi ayrı ayrı tebrik eder, meslek hayatınızda üstün başarılar dilerim.